Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta Brawl Pass alacağız. E, sonunda görevleri yapıp aldık arkadaşlar. Alıyorum. Aldım. Ay. Ne ya? Yanlışlıkla kutu açtım. İlk baştan almaya başladım. on kademesine kadar geleceğim arkadaşlar.
Carl is my name. Geology is my game.
Hep de şu çöp çöp duruyor ya. Ay. Şu paketi de aç. Ya bu ne ya? Cidden diyorum arkadaşlar, ne? Evet arkadaşlar, inşallah karakter. Ne ya? Arkadaşlar karakteri alıyorum, aldım.
I'm on another level.
Neyse arkadaşlar, de like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.